Kocaeli Dilovası'ndaki Tavşancıl Mahallesi 700 yıllık geçmişe sahip. Milli mücadele kahramanlarından Yahya Kaptan da bu mahallede yaşadı. Kocaeli bölgesinde Kuvayi Milliye'yi teşkilatlandırdı. 1920'de henüz 29 yaşındayken şehit edildi. Yahya Kaptan'ın evi restore edilecek.
Milli mücadele kahramanlarından Yahya Kaptan'ın Kurtuluş Savaşı yıllarında karargah olarak kullanmış olduğu bu bina restore edildikten sonra tarihe tanıklık eden bir müzeye dönüştürülecek.
Tavşancıl Mahallesi'ndeki diğer Osmanlı evlerinin de çehresi değişecek. Mahallede yenilenecek 21'i tescilli 66 tarihi yapı belirlendi.
Hedefimiz 2023 öncesi Tavşancıl'ı bu tarihi yapılarını ilk günkü ihtişamıyla ayağa kaldırmak. Tüm bu çalışmaları Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa yürütüyoruz.
Restorasyon Kültür ve Turizm Bakanlığı ile belediyelerin ortak çalışmasıyla yürütülecek. Cadde ve sokaklarda da düzenleme yapılacak.